Dışişleri Bakanı Fidan'dan ABD'de son dakika Gazze açıklaması. Dışişleri Bakanı Fidan, sorun artık İsraillileri ve Filistinlileri aşıyor. O yüzden bölgesel devletler sorunu sahiplenmeli ve sorumluluklarını bilerek hareket etmeli dedi. ABD hükümeti Filistinli bakanın konuşma yapmasını engelledi. İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Birliği Temas Grubu üyeleriyle birlikte ABD temasları kapsamında Washington'da bulunan Fidan, Four Seasons Oteli'nde temas grubu üyeleriyle beraber basın mensuplarına gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bakan Fidan, Gazze meselesinin artık giderek bölgesel bir krize dönüşmeye başladığı uyarısında bulunarak sorunun artık İsrail ve Filistinlileri aşıp bölgesel bir boyut kazandığını ifade etti ve bölgesel devletlerin sorunu sahiplenmesinin önemli olduğu vurgulandı. Fidan ayrıca Gazze meselesinden izole bir şekilde ele alınamayacağını kaydederek özellikle ABD'nin son dönemde sıkça dile getirdiği çatışmalar bittikten sonraki ilk gün senaryolarının kendilerinin öncelikli yaklaşım olmadığını belirtti.